Evet, Ankara'da One Way'deyiz. Şu anda konuğumuz iki bin on iki Volkswagen Caddy Trendline. Bu araca Comfortline'da olan ve olmayan bazı ekstra özellikler ekledik. Çok güzel oldu. Farları açalım, kısaları. Sola çevirelim. Bakın viraj aydınlatma. Sağa çevirelim. Düzleyelim. Sola sinyal. Sis farı yandı. Sağ sinyal. Aynı şekilde. Şimdi geri vitese takalım. Bakın geri viteste de sislerle çevre aydınlatma. Harika. Ee, kapatalım lambaları. Sıfır konumuna getirelim. Bakın gündüz farları yanıyor. Sola sinyal verelim. Verdiğimiz tarafın gündüz farı söndü. Diğer tarafa sinyal verelim. Bu şekilde. Ha bir de kısaları alalım. Ee, kısaları alıp sis farlarını açalım. Selektör yapalım. Bakın selektör sis. Bu da çok güzel bir özellik. Kapatalım. Sıfıra alalım. Şimdi Yasin Bey'i de tanıştırayım sizinle. Yasin Bey, hayırlı olsun yeni özellikler. Şimdi gündüz farını açma kapamayı gösterelim. Siz telefonun bir ekranını açın. Ben ha, aç, ekranı şuradan göstereyim. Bakın normalde bu menü yoktu. Buradan gündüz farını siz kapatın usta. Bakın gündüz farı kapandı. Açalım. Açıldı. Onun dışında eve takip ışıklarımız var. Ee, bakın Coming Home diye. Şuradan göstereyim. Belli bir süre aracı ışıkla eve takip olacak. Ee, arabayı stop edelim Yasin Bey. Hatta ondan önce bir iki şey daha gösterelim öyle. Bir çalıştıralım aracı. Bakın otoban konfor sinyali üçtü. Hafif bastığımızda bunu biz üç, dört, beşe çıkardık. Yeterli gelmiyor çünkü. Onun dışında bir bakalım başka listemizden hangi özellikler vardı. Evet, e, kontaktan bir açma kapama yapalım. Bakın kumanda tuşları aktif şu anda. Gördüğünüz gibi e, araç çalışırken diğer kumandayla da aracı kapatıp açabilirsiniz. E, ona on ya da on bir tane özellik açtığımız için devam ediyoruz. Uzun bir video. Ek yakıt miktarı bakın dijital ekranda otuz litre daha yakıt alacağını gösteriyor. Analog kadranda da zaten benzer bir şekilde. Bunu ekledik. Başka e, hırsızlık alarmını göstereceğim size. E, mesela kilitleyelim aracı. Yok, pardon, istop edelim. Hatta ikisini bir göstereyim. Çıkartalım kumandadan. Bakın önce eve takip ışıklarını selektör yaptık. Kapıyı açtı. İşte kilitliydi, bir açalım.
Bakın eve takip ışıkları, yani araç farı sıfır konumda olsa bile araca istop ettikten sonra selektör yapıp kapısını açtığında eve takip ışıkları devreye giriyor. Özellikle karanlık alanlarda ve e, otoparklarda önünüzü aydınlatıyor. Çok güzel bir özellik. Bu devam ederken alarmı gösterelim. Kapatayım kapıyı, istop, istop edelim. Şey pardon, kilitleyelim aracı kumandadan. Bakın aracı kilitledik. Yaklaşık on saniye sonra e, uyku moduna geçiyor. Bu arada altmış saniye ayarladığımız için eve takip ışıkları hala aktif. Birazdan o da sönecektir. Uyku moduna geçti mi Yasin Bey? Geçmek üzere. Size görsel alarmı göstereceğim. Yani aracın e, camını kırıp birinin kapıyı, bakın kapı kapalı. Birinin camı kırıp kapıyı içeriden açtığında dörtlerle uyarı veriyor. Hatta göstereyim ön taraftan, bakın. Önden ve arkadan dörtlüler yanarak araca müdahale olduğunu gösteriyor. Az önceki eve takip ışıkları da altmış saniyede olduğu için kapandı. Hayırlı olsun. Ankara Gizli Özellik Kodlama sıfır beş yüz beş iki yüz altmış dört sıfır yedi seksen. İş yerimizi de gösterelim. Renault, Dacia, Ford, Volkswagen, Seat, Skoda, Audi araçların gizli özellikleri One Way Car Care'de eksiksiz açılır.